Herkese merhaba kardeşlerim, ben Çağatay. Bugün e-futbolda bir kardeşimizin bize vermiş olduğu bir challenge videosunu deneyeceğiz kardeşlerim. Challenge videomuzdaki kadromuz bu değil tabii ki de. Hemen challenge videosundaki kadromuza geçelim kardeşlerim. Challenge videomuzdaki kadromuz bu şekilde kardeşlerim. Burada bize kardeşimiz demiş ki, abi demiş, sadece A harfiyle başlayan oyuncularla kadro kur ve kaybedersen en düşük puan alan oyuncuyu sil demiş. Bakacağız bakalım kardeşlerim. A harfiyle kurduğumuz kadromuz bu şekilde. Kaybedersek de en düşük puanı hangi oyuncu alır bilmiyorum. Videonun sonunda da zaten onu görürsünüz. Kaybederiz ya da kazanırız bilemem. Şimdiden videoya da hoş geldiniz. Haydi bakalım rakibimizi arayalım kardeşlerim, bakalım kim gelecek. Sıralamamız da bu şekilde. 3. klasmanda deniyoruz bu videoyu. Rakibimiz geldi. 4 çizgi gösteriyordu kardeşlerim. 3-4 çizgi. 3106 kolektif gücü var. Bizim de 3097. Challenge videomuz olduğu için kolektif gücümüz bir tık düşük kardeşlerim. Yedeklere de A harfinden oyuncular fazla koymadım. 3 tane koydum. Hangisini oynatırsam oynatırım. O an şu an için aklımda yok. Büyük bir ihtimalle kardeşimizi mecbur oynatacağız ama. Lan bize kaldığımız kadroya bak kardeşim ya. Burada oynayacak adam mı bu ya? Bu açık oynuyor mu? Oynamıyor. Rakibimizin kadrosuna da bakalım bakalım kardeşlerim. Rakibimizin kadrosu da bu şekilde, gayet güzel bir kadrosu var. Haydi maçımıza geçelim bakalım. Maç rakipten başlıyor. Teknik direktörümüzün ismi bile Amorim kardeşlerim yani siz düşünün. Costa Curta yapma kardeşim, etme Rudiger, sen ne ettin? Allah razı olsun kardeşim, vallahi atamadı. Lan A harfiyle başladığımız maçta ilk dakikadan gol yeseydik sıkıntıydı vallahi kardeşlerim. İşimiz halli, halimiz haraptı yani. İshak bunu bence indirir ya. Haydi İshak. Alexander Isak. İshak Tony Adams indirdi. Burada Abdülkerim beni bir tık sıkıntıya sokuyor. Maçta donuyor vallahi. Donmasan daha iyi be kardeşim. Oyun oynayak. Bırak donma ya. Costa Curta. Costa Curta'yı vallahi yol ettiler orada. Rudiger kale. Ne tuttu la kardeşim kale? Costa Curta tarafını yol ettiler. Bakacağız. Pavlovic kapat orayı. Hernandez, Alisson Becker. Isak. Pavlovic, Griezmann neredesin kardeşim? Ey yapma yapma yapma. Rudiger. Oha. Abdülkadir Ömür. İshak. Griezmann'la geliyoruz. Griezmann al oğlum onu be. Al lan kardeşim onu ya. Onu alman lazımdı. Ter Stegen. Abdülkadir Ömür. Eyvah eyvah. Alexander Provic. Iniesta.
Balde. Eyvah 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 yine eyvah kardeşim. Nesta. Helal lan Rudiger. İshak indirebilir mi? İndiremez. Abdülkadir ne yapıyorsun kardeşim ya? Seni aldığım güne lanet olsun. Ribery, Costa Curta. Diziliş de benim alıştığım bir diziliş değil kardeşlerim. Mecburiyetten böyle oynuyorum. Çünkü forvet bulamadım. Fırsatçı golcü olacak bir forvet. Griezmann'ımız var. İsa'mız var. İshak iş görebilir ya bence. Maximen'le bir gol atsaydık güzel olurdu ama. Taklamakla atarız. Güzel olur yani. Iniesta vurdu kale. Kale çok güzel tuttu kardeşim ya. Hernandez. Costa Curta. Griezmann, Hernandez. Abdülkadir. Aldı Griezmann. Açtı ortayı. Maximen'e gelmedi. Kardeşlerim Maximen'e gelmedi ya. Kornerlerden gol atabileceğimize inanıyorum. Griezmann. Güzel bir orta. Nesta'dan önce Tony Adams indirdi topu. Rudiger. Maximen neredesin kardeşim? Costa Curta kapat burayı. Rudiger. Abi bu tarafı yol yaptılar ya. Balde. Balde iyisin kardeşim. Griezmann. İndir be oğlum. İndirsene lan kanka. İndir işte. Griezmann. İsa doğru bir pas. Tony Adams. Tony Adams çok iyi ya. Ben Tony Adams'ı beğendim. Yani sadece bende değil. Normalde de iyi. Ribery ile geliyor rakibimiz. Nesta kesti. Costa Curta kapatır mı? Kapatamadık. Nesta. İyisin kardeşim. Ama zaten offside olması lazım. Videonun burasına kadar izleyen varsa kardeşlerim bu arada hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İzleyen varsa abi ben izledim şeklinde yorumlara bir belirtirse çok mutlu olurum kardeşim. Costa Curta kapat orayı. Helal lan sana. Maximen Vitao. Bir de ben kontrol hedef verdim, hala geriye geliyor. Fırsatçı golcü olmasına rağmen. Abdülkadir Ömür. Helal lan kardeşime. Arda Güler olacaktı orada normalde ama mecburiyetten seni oynatıyoruz kardeşim. Rudiger. Balde. Maximen. Vitao. Vitao kesti. Maximen alamadı. İlk yarı bitti kardeşlerim. Maç 0-0. Bir hatamız var. Rakibimizin 3 hata var. Yani dediğim gibi arkadaşlar fazla alışık olduğum bir diziliş değil. Eskiden çok oynuyordum ama şu an o kadar oynamıyorum. İshak. Attık Iniesta. Iniesta'dan İshak. İshak geriye gör. Gör be oğlum Griezmann. Nerede kaldın ya? Lan Griezmann. Bu bize yapılır mı kardeşim? Abdülkadir. Iniesta. İshak. İshak vur oğlum. Lan kim mi? Lan kim mi? Başaramadık abi. Rudiger indirdi. Iniesta. Maximen. Maximen alman lazımdı onu. Rudiger. Maximen. Maximen offside.
Olmadı kardeşim, olmadı. Haydi bağlım. Rudiger indirdi. Rakibimiz geliyor. Balde. Iniesta. Maximen'den önce kim mi? O paslarım geçse çok sıkıntı yaratırım rakibe de paslarım geçmiyor. Rudiger çok iyisin kardeşim. Vallahi iyisin. Hoşsun kardeşim benim. Hoşsun benim kardeşim Rudiger. Güzel bir orta geldi. Abdülkadir vur kardeşim ona ya. Ona vurman lazım lan, vur ona vur. Eyvah be. Helal lan Alisson Becker. İshak indirdi. Abdülkadir. Maximen. Maximen şöyle bir dön be kardeşim. Bir döneceksin orada var ya, bir dönsen. Balde Maximen. Maximen attı İshak. İshak. İshak kardeşim attı. Helalim var lan İshak. Beyaz kartı bir de kardeşlerim vallahi. Forvetim yok. A harfiyle başlayan forvetim yoktu. Ne yapayım? İsa oynattık ve 1-0 öndeyiz. Yani berabere bile kalsak bizim için problem yok kardeşlerim. Balde. Alisson Becker. Attım Maximen'e doğru. Maximen indirir mi? İndiremedi. Abdülkadir geri gel. Nesta. Helalim var la kardeşim. Griezmann'dan İsa'ya doğru bir pas daha. Kaleyi açtı bu sefer rakibimiz. Yoksa çok iyi gelmiştim kardeşim. Abdülkadir al lan onu. Abdülkadir al kardeşim onu. Vitao. Eyvah eyvah. Dos attığımız biraz problem. Helal lan Rudiger. Helal lan kardeşime. Maximen al lan onu. Ay, İshak al lan onu. Onu da alamadık. Balde kim mi? Messi. Oradan ona atacak. Oradan ona atacak. Vurdurmamamız lazım. Vurdurmamamız lazım. Helal lan Nesta kardeşim benim be. Helal lan kardeşime. Griezmann al lan. Alamadık. Alamadık kardeşim. Eyvah eyvah. İsa'nın aslında boyu uzun. Ona doğru atmaya çalışıyorum hava toplarını. Geçmiyor kardeşlerim. Balde. Iniesta. Iniesta kaç oğlum, boşluk kollayansın. Oradan bir İshak yap. Yapamadık kardeşim. Dakika 83. Ve 1-0 yeniyoruz. Maximen alırsan çok güzel olur. Maximen offside'tasın. Offside'tasın kardeşim ya. Nesta indir. Nesta indir kardeşim onu. Iniesta, Maximen, İshak. İshak'ı vurdurmadılar. Abdülkadir geri gel. Geri gel baba, geri gel.
Costa Kurt aldı. Attık Iniesta'ya. Iniesta'dan Isak. Isak'tan Maximin. Maximin'den tekrar ileriye doğru bir görüş atayım dedim. Yani top atayım dedim. Olmadı kardeşim. Ve maçımız 1-0 bitti. Bu challenge'ı da yenilmeden kazandık kardeşlerim. 1-0 olsun bizim olsun. İzlediğiniz için daha bugün yemin ediyorum ilk maçım bu benim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. En düşük puanlı oyuncumuz kimmiş bakalım, hemen ona da bakalım. Zaten iki atak yapabilmişim. İstatistikler konusunda rakibimiz bizden daha iyi oynamış gibi gözüküyor. Ama maçı biz kazandık. Oyuncu derecelerine de baktığımız zaman kardeşim deplasman yazdığımızda Isak zaten birinci olmuş. En düşük puan alan Griezmann'mıştı. Ya da Griezmann, Pavlovic'i silerdim büyük ihtimalle kaybetseydim maçı. Rudiger'i silmezdim. Yani Griezmann'ı da silmeyi düşünmezdim kardeşlerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu anki sıralamamız kaçıncı sıradayız? Onu da bakmış olalım bir sizlerle beraber. 100 binde falanız kardeşlerim. Dün akşamki, yani bugünkü izlediğiniz videodan sonra daha maç oynamadım. Çok sinirlendim dün. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı da unutmayın kardeşlerim. Bay bay.